Of, günaydın Remzi.
Ay günaydın, yatağa sıkışmışım. <laughs> Bu arada aklıma hep uyandığımda bir şey geliyor.
Neymiş o?
Yatakların pembe olması, bavulun pembe olması, odanın her tarafı pembe olması.
E, ne olmuş yani canım?
Yani pembeden bıktım artık. En sevmediğim pembe rengi.
E ne yapacaksın? Yeni yatak mı alacaksın?
Evet.
Boşu boşuna para. Üf, zaten ne yapıyorsun ki? Buraya sadece yatmaya geliyorsun. Hadi kalk, mutfakta yemek yiyelim. Kahvaltı hazırlayayım. Çocuklar da birazdan uyanır zaten.
Tamam. Neden ters yürüyorsun Kadriye?
Üf, aman ne yapayım ya. Ay hemen şurada kahvaltı hazırlayayım. Çocuklar hala uyanmadı.
Evet. Ben uyandırırım Kadriye.
Tamam.
Çocuklar hadi uyanın çocuklar. Hadi. Hadi. Ben uyandım bile. Aferin sana. Ka- kardeşin çok tembel zaten.
Oo, ne?
Evet.
Ben mi tembelim?
Evet, anneme. Ben anne miyim?
Aa, aa, ne? Aa, ne oluyor burada ya?
Hayattan haberi yok çocuğun.
Üf. Ay. Oh, neyse, kahvaltı mı var?
Evet.
Hı, tamam tamam.
Ben gidiyorum.
Ben de. Oh, çocuklar çocuklar geldiniz mi?
Evet geldik.
Durun ben de şöyle kahvaltıyı hazırlıyorum. En çok sevdiğiniz yiyecekleri hazırladım. Okulunuza sakın geç kalmayın.
Tamam.
Hadi bakalım, ben zaten sizi okula götüreceğim çocuklar. Oo, ya beni neden almıyorsunuz yanınıza? Oh. Hey sana diyorum. Remzi.
Ay ne oldu?
Remzi.
Ne oldu Kadriye?
Remzi sen işe geç kalmayacak mısın? Ne? Nasıl yani? Babam gişe mi geç kalacak? E, babamın gişede ne işi var acaba?
Çocuğum sen de her şeyi yanlış diyorsun ya. İşe işe gişe değil.
Ha tamam tamam. Ay ben doydum ya. Of.
Ben de işime geç kalacağım.
Ay. Ya çocuğum gözlüğünü ortada bırakmasana.
Gidiyorum. Ay gel.
Oh.
Girme. Hadi ben gidiyorum aşkım.
Ay tamam canım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne hemen gitmemiz gerekiyor. Öğretmen bugün sınav yaptıracak.
Aa doğru, sınav yaptıracak. Durun çocuklar, siz gidin çantalarınızı hazırlayın.
Ben tam...
Ben bu sofrayı hemen toplayıp yanınıza geliyorum. Sizi okula bırakacağım. Hadi hadi çabuk.
Anne ben de tam onu söyleyecektim.
Tamam, hızlı olun. Hadi çocuklar çantanızı alın bakayım, ben de hazırlanıyorum.
Tamam ben alıyorum.
Uf ya hep okula gidiyoruz zaten.
Ne oldu? Şubat'taki tatili mi özledin?
Ay Şubat'taki tatil mi? Ben kışı hiç sevmem. Ben yazı özlüyorum.
Of.
Of. Ben neden ofluyorum ki?
Tamam. Şöyle. Kitaplarım da içinde. Ben hazırım işte ya.
Ah.
Gidelim, beklemeyi hiç sevmiyorum.
Yok artık, o kadar büyük çanta almanın ne anlamı var ki?
Of. Ay ne yapayım ya, böyle böyle işte çanta bulamadım.
Git küçük pembe çantayı al.
Of, boş ver. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Annemi de bekleyeceğiz şimdi. Of ya.
Ben kulağıma taktım.
Çocuklar çocuklar hazır mısınız?
Hazırım anne, ben kulağıma taktım.
Tamam, hadi gelin bakalım o zaman. Hemen arabaya atlayacağız. Of.
Koşalım anne hadi.
Of. Ay tamam kızım, geliyorum geliyorum.
Anne çok yavaşsın ya.
Ay şu arabanın anahtarını da şu çantadan çıkarmak bir, bir, büyük bir sorun. Allah Allah. Çocuklar hadi, hadi bakalım.
Tamam.
Ya oğlum neden çantanı böyle bırakıyorsun? Hadi çocuklar çabuk. Çık çık.
Tamam.
Ay hadi çocuklar hızlı hızlı geç kalacaksınız okula.
Ay inmemiz gerekiyor.
Hadi bakalım, ben sizi burada bırakıyorum çocuklar.
Tamam anne.
Derslerinizde iyi olun lütfen.
Ben koşacağım.
E, sınavınız var, size başarılar. Hadi hoşça kalın.
Ay sonra düşmesini düşürdüm.
Hoşça kalın.
Hoşça kal anne.
Hmm.
Hoşça kal.
Ah ah. Çık. Of, bıktım şu okuldan. Hep okul, hep okul ya. Of ya yeter. İlk derste ne vardı?
İlk derste matematik sınavı var.
Ne? Ben matematik sınavı için matematiğe çalışmadım ki.
Matematik sınavı. Ben bütün her şeyi.
Fene çalıştım. Ben fen sınavı olduğunu zannediyordum ya. Of.
Ama ben bütün her şeyden çalıştım.
Of Mina, zaten hep sen çalışıyorsun. Hep sen kazanıyorsun. Zil çalınca öğretmen gelir. Oh, gelir birazdan. Evet çocuklar. Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Öğretmenim iyi dersler sağ olun yapmayacak mısınız?
Ay, yapacağız yapacağız. Bugün kafam biraz karışık da. İyi dersler.
Sağ ol.
Sağ ol. Tamam çocuklar, hadi bakalım. Yerlerinize oturun düzgünce. İlk dersimizde biliyorsunuz ki matematik sınavımız var.
Öğretmenim eksik yaptınız. Günaydın sağ ol. İyi dersler sağ ol yapacaktınız.
Ha, e, çocuklar kafam karışık dedim ya. E, şimdi bugün pazartesi olduğu için bilmiyorum yani değişik.
Peki.
Ay hafta sonu o kadar karmaşıktı ki kafam.
Ay neyse, iyi ki hatırlatıyorsun.
Öğretmenim,
Sen bu sınıfın en zekisisin kızım.
yoklama yapacak mısınız?
Yapacağım kızım. E, bu arada neden iki kişisiniz? Ay herhalde matematik sınavından korktular. Ya son birkaç sınavdır hep zor sorular soruyorum ya. Bir de yirmi soruluk oluyor. E, dakika, dakikada zaten onlara az geliyor çocuklar. Neyse, umarım çalışmışsınızdır. Çalıştınız mı sınava?
Çalıştık.
E, Ya evet. E, e, evet.
Çalıştık, çalıştık.
<laughs> E, evet çalıştık.
Daha doğru düzgün evet demeyi, e, evet diyemediği için çalışmamış. Galiba kardeşim.
E, tabii kardeşini çok da takip etme. Artık kendisi de bir şeylerin farkına varsın değil mi?
Peki, evet.
Tamam çocuklar, o zaman e, ben yoklama yaptıktan sonra sınav kağıtlarınızı size dağıtıyorum.
Tamam.
Başlıyorum yoklamaya. Mina Kaşıkçı.
Burada.
Tamam. Fatma Kurbağa.
Yok.
Yok. Çok güzel çocuklar. Zaten kaç kişi var? İkiniz varsınız sadece. Tabii yoklama yapmam biraz mantıksız oldu. Ay neyse. Ee, sen e, Mert'ciğim, e, Mert e, Kaşıkçı, senin de yanına bir tane artı koyalım. Tamam. E, yoklamada zaten bu kadardı. İki kişisiniz sadece. Neyse. E, çocuklar o zaman ben size sınav kağıtlarınızı dağıtıyorum. Ay kafam çok karışık. Gerçekten çok yorgunum. Neyse çocuklar, durun durun. Şöyle. E, sınav hakkında bilgi de vereyim. Sınavda yirmi tane matematik sorusu var. Hmm, kolay yok. Orta ve zor derecede sorularımız var. Sınav süreniz kırk dakika çocuklar. E, otuz dakika dersimiz var biliyorsunuz. on dakikalık teneffüsünüzü de aldım. Ay özür dilerim ya. Ne otuz? Ay çocuklar <laughs> sinirlenmeye başladım. Sınav kırk dakika. Zaten dersimiz de kırk dakika çocuklar. E, bu ders e, komple sınav yapacağız. Hadi bakalım, size iyi şanslar. Sınavdan sonraki dersimizde Türkçe, yani dil bilgisinde e, yabancı dilden dilimize geçmiş sözcükleri işleyeceğiz. Hadi bakalım, size e, başarılar diliyorum.
Tamam.
Sınavımız başladı. Zil çalınca sınavınızı bitireceksiniz. Ben de bilgisayarda işlerimi halledeyim.
Kesinlikle aşık olmalı.
Ne? Bence aşk yaptım aşk. Oo, teşekkür ederim. Ama diğer sorular çok zor. Ay ne yapacağım ben şimdi?
Sana bir şey diyeyim mi Mert?
Hayır hayır söyleme hayır.
Ee, ben başka soru yaptığım için e, A şıkkı işaretlersen zaten yanlış yapmış olursun.
Kafam karıştı. Ne dediğini anlamıyorum.
Ben başka soru yaptım. Ee, sen kaçıncı sorudasın?
Ne başka sorusu? Ben mi? Ben ikinci sorudayım şu an.
Ben de dördüncü soruydu. E, A şıkkı dedim dördüncü soru.
Uf tamam ya, kafamı karıştırma. Kafamı daha çok karıştırıyorsun. Sınavdan elli altmış alacağım. Üf.
Ay şu olmalı kesinlikle. Sessiz.
Ya of, sınavdan yirmi dakika geçti, ben hala dördüncü sorudayım. <laughs> Ya bu yani... Çocuklar sessiz olun bakayım. Allah Allah. Hep sen konuşuyorsun, hep sen konuşuyorsun Mert bak. Yeter artık. Ceza vereceğim size artık. Sınavdan seksen altı alanları biliyorsunuz ki ceza ödevim oluyor. Oh, yeter. Çocuklara.
Hop. Neredeyse bitirmek üzereyim.
Bitirmek üzere misin?
Evet.
Bu, ı, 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 öğretmenim sınava ne kadar... Ay sus çocuğum. Bunu da bana sormayın herhalde. Teneffüs canınca bitecek. Bir beş dakika falan kalmıştır artık. Ya meşgulüm şu an, bana bir soru sormayın lütfen. Of ya. Dokuzuncu soruyu da yaptım. Ama herhalde yanlış yaptım. Haydi hızlıca diğerlerini bitirmem gerekiyor ama hiç şansım yok.
Benimkisi bitti. Benimkisi bitti. Oley. Öğretmenim benimkisi bitti.
Tamam çocuklar.
Oo, zili çaldı zaten.
Şu an evet zil çaldı zaten. Kağıtlarınızı toplayacağım ben şimdi çocuklar. Hemen verin. Zaten iki kişisiniz. Hemen teneffüste şöyle kontrol ederim sınav kağıtlarınızı. Siz çıkabilirsiniz bahçe veya kantine, nereye gitmek istiyorsanız çocuklar.
Tamam, ben biraz e, öğretmenim.
Mertciğim! Sen kaç soru yaptın? Kaç soru yaptın?
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Bes
Öğretmenim ben dokuz soru yaptım. Ee, sen kaç? Sen hepsini yapmışsın, bravo.
Evet, ben yaptım öğretmenim.
Efendim canım, ne diyecektin?
E, beslenme ne zaman yapacağız?
Beslenmemi yapabilirsiniz çocuklar. Normalde öğlen teneffüsünde olur. Ama zaten son dersimiz bizim.
Tamam.
Ee, eğer beslenme vaktini kaçırdıysanız şimdi yapabilirsiniz, yani sorun yok. <laughs> Ne beslenmesi ya? Zaten beslenmede ne var? Karpuz var, kuru yemiş var. Bir de annemin yaptığı yine o yani <sighs> avokadolu salata var yani. Ne yapayım ki ben şimdi en sevmediğim şeyleri koymuş. Yani bir tane çikolata koysaydı, bir tane de tost koysaydı. Neyse ben kantine gideceğim ya. Bıktım şu yemekleri yemekten.
Oo, annem bana tost koymuş. Ay, zil çaldı, hemen toparlanayım. Mert geç kalacaksın.
Evet. Ders başlayacak çocuklar. Evet çocuklar, dersimiz başladı. Ee, Mert nerede?
Ben hemen çağırayım öğretmenim.
E, çağırma. O kendi gelsin. Lütfen bırak.
Kendi sorumluluğu kendi bilsin lütfen. Aa, geç mi kaldım? Mert, geç kaldım. Sana o kadar sinirliyim ki şu anda. Sınav notun çok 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 düşük. Peki açıklıyorum. Mert, sen sınavdan yetmiş aldın. Mina tabii ki de her zaman gibi yüz aldın. Mina, seni tebrik ediyorum, kutluyorum ama Mert, sana büyük bir cezam var.
Oley.
Özellikle derse kaç geç kaldığından dolayı bu cezam arttı. İki gün içinde, iki gün içinde senin yüz tane matematikte e, soru sorduğum konularla ilgili soru çözmeni istiyorum. Sınav kağıdını da sana veriyorum, incelersin ama Mine'ye vermeme gerek yok. Of ya of demiştim zaten ben.
Öğretmenim ödevler de vereceksiniz değil mi?
Tabii ki de vereceğim çocuklar. Ödevlerinizi e, dersin sonunda söyleyeceğim. Şimdi e, Türkçe'de, Türkçeden, yabancı dillerden dilimize geçmiş sözcükleri işleyeceğiz. Türkçe dersindeyiz çocuklar.
Tamam.
Hemen şöyle kitaplarınızı açmanıza gerek yok. Ben size sadece anlatayım. Zaten şöyle. Zaten dersimizde kitap ve tahtaya da ihtiyacımız yok. Çocuklar, biliyorsunuz ki bizim yabancı dillerden dilimize geçmiş pek çok sözcük var. Örneğin buna örnek, örnek vermek isteyen var mı? Minacığım, sen bir tane örnek ver.
Ee, öğretmenim şu anda aklıma gelmedi.
Peki, zaten konuyu ilk kez işliyoruz çocuklar. Bu çok doğal. O zaman tamam. Ben bir tane örnek verebilirim. Mesela şöyle olabilir. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Güzel bir ders işledik bugün. Ee, gayet iyiydiniz. Ben size ödevleri de veriyorum. Ödevleriniz matematik çalışma kitabınızdan, hani size aldırdım var ya.
Evet.
Ondan sayfa yüz elliden sayfa yüz yetmiş ikiye kadar yapmanızı istiyorum çocuklar.
Yuhuu.
Çocuklar ama bu e, tüm bu e, hafta için geçer. Yani cuma günü bakacağım açıkçası. Bugün pazartesi, cuma günü bakacağım. E, umarım yapabilirsiniz. Zaten e, hepsi toplam e, yani çok da fazla bir şey etmiyor ama tabii tembeller için fazla gelebilir. Matematik çalışma kitabı dedim. Daha sonra bugün Türkçe'de işlediğimiz konularla ilgili özet çıkarmanızı istiyorum. Ardından Türkçe ders kitabınızdaki örneklere bakın. Oradaki bir tane e, yabancı dillerden e, kendi dilimize geçmiş sözcüklerle ilgili hikaye var. Onları okuyup oradaki kelimeleri bulun. Ardından Türkçe çalışma kitabınızdan da o etkinliklerin ve test sorularının hepsini yapın çocuklar. Hadi o zaman dersimiz bitti. Çocuklar teneffüs zili birazdan çalar. Ah, çaldı bile. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz öğretmenim, görüşürüz.
Hey, sakın çalışmayı unutma Mert.
Bu zil de iki kere çalıyor, sinirim bozdu.
Hep ben çalışıyorum zaten. Başka kim çalışsın? Bir tek Mert çalışacak zaten.
Hadi gel Mert.
Mert çalışsın, Mert çalışsın. Başka kim çalışsın ki? Oh, neden Mina çalışmıyor acaba? Neden Mina çözmüyor soruları? Neyse ben bir türlü yani Mina'yı çözdürmenin bir yolunu bulurum. O çözer, ben de yatarım. <laughs> Arkadaşlarımla oyun oynamak çok daha keyifli. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ee, annemiz bir, biz birazdan alır herhalde. Şurada.
Bugün babam alacakmış. Yani babamız, evet babamız alacakmış.
Babam mı alacak? Bugün işte kısa kalacak herhalde.
Evet.
Neyse hadi geç kalmayalım.
Evet. Baba, Mert biraz sonra gelir diyeceğim ama şimdi geldi. Evet.
Hadi gitmiyor muyuz artık? Yeter ya. Zaten öğretmen bana ceza verdi. Uf. Ay karnım da acıktı.
Gidiyoruz çocuklar. Hadi.
Of ya yeter ya.
Yoksa sen yemek yemedin mi Mert?
Y- yemek mi? Yok ya yedim yemeğimi. Bakarsın zaten, Allah Allah.
Oh, beni düşürüyorsun çocuğum.
Hadi çık. Ay.
Aa, yağmur yağıyor. Islanacağız.
Ay ıslanmadan hemen gidelim hadi.
Hadi. Eve gitmemiz gerekiyor hadi. Baba koş.
Ay. Gelin çocuklar.
Geliyorum kızım.
Gelin gelin.
Oh.
Ay annem neden burada yok? Oh. Yağmuru pencereden izlemek ne kadar da güzel. Çok rahatlatıcı.
Ay çocuklar, siz annenizi hiç beklemeyin. Üstünüzü, üstünüzü çıkarıp gelin çocuklar hemen.
Ay tamam.
Ben de geliyorum.
Üstünü çıkar.
<laughs> Sen şarkı mı söylüyorsun?
Oh, <laughs> ne yapayım? Ay çok mutlu görünüyorum ama hiç mutlu değilim.
Ek ödev aldığın için.
Sus, duymasınlar ya.
Bence mutlu olmalısın.
Hı.
Çünkü ek ödev alıyorsun.
Çocuklar burada mısınız?
Evet anne, buradayız.
Ay ben yağmurun sesini dinliyordum.
Arkandayım.
Çok rahatlatıcıydı. Hadi gelin bakalım bir şeyler yiyelim. O sırada da sınavımızın nasıl geçtiği hakkında konuşalım. Ne dersiniz?
Olur.
Tamam. Hadi bakalım şurada şöyle şeyler vardı. Hı. Şöyle yeşillik biraz. Biraz böyle babanızın çok sevdiği şeyden.
Oo.
Biraz soda. Bir de milkshake istersin sanırım kızım.
Ellerine sağlık canım, çok güzel.
Evet. Ben de çok beğendim. Bugün market, market alışverişine gittim.
Çok güzel görünüyor.
Öyle yani. Çocuklar bakalım ne yaptınız? Ee, sınavınız nasıl geçti? Kaç almışsınız?
Anne ben yüz aldım.
Ee, sen kaç aldın Mert? Ee, ben ben şey e, Bir şey aldım.
yetmiş aldı anne.
Ya of. <laughs> Ee, şaka yapmayın.
yetmiş aldı.
Ne?
Ee, sadece bir şeye çalışmış. O da bir dersti. Adı neydi? Ee,
Ya of ya of.
matematiğe çalışmış.
Seni hiç sevmiyorum abla. Hatalarına bakman lazım çocuğum. Böyle hatalarını gözden geçirmeden hiçbir şeyi başaramazsın.
Hatta anne ek ödev de aldı.
Ah, umarım ilk ve son kez olur.